Selam. yüz seksen bir bin yedi yüz doksan beş kilometrede boğaz kelebeğini söküp temizleyeceğim. İşlemleri fazla uzatmamak adına hava filtre kutusunun nasıl söküldüğünü falan atlayarak boğaz kelebeğinin nasıl söküldüğünü, söküleceğini gösterip sonra temizlik aşamasına geçeceğiz. Başlayalım. Hava kutusunu söktükten sonra şöyle sensör kablolarını çekeceğiz. Bunların zaten birbirine karışma gibi bir olasılığı yok. Sonra şu gaz kelebeğini şöyle açarak gaz telini buradan ayıracağız. Şöyle hizasına geldikten sonra şuradan çıkıyor. Takarken de aynı adımı izleyeceğiz. Şöyle içinde ışığı bir açalım, iyice bakalım. Ve iç taraflarda bayağı bir karbon birikimi görünüyor. Şuradaki şu delik de Intake Air Valve, Intake Air Control Valve diye geçen rölanti, rölantiyi kontrol eden valve'in bulunduğu bölge şu taraf orası. Şimdi şu hortumları da çıkaracağız. Şunu da sökmemiz lazım. Bu da Intake Air Control Valve soketi sanırım. Çıkaralım. Evet, soketi de çıkardım. Şunu da söyleyeyim, uyarı. Önemli bir uyarı. Zaten yapmazsınız muhtemelen, elleriniz de yanar buraya değince ama araba sıcakken burada bu soğutma suyu hortumları bunlar. Araba sıcakken bunu yaparsanız buradan basınçla su fışkıracağı için arabanın soğukken yapmanız gerekiyor. Bunları açarken motor soğuk olmalı. Hortumları da çıkaracağınız zaman yerinde çok sıkı oluyor, yapışık oluyor. Şöyle şöyle çevirerek, gerekirse pensenin böyle ağzına tutturarak şöyle hafiften çevirdiğinizde zaten tık diye attığını hisseder. Ondan sonra çekerseniz kolaylıkla geliyor. Şimdi cıvatalarını sökeceğiz ve ayıracağız. Şu dört tane. Şurası somun zannediyorum. Şunlar cıvata. Evet, şöyle cıvataları da gevşettim. Şurası somun. Şöyle bakın. Honda V TEC yazısının yukarısından tuttuğumuzda şuradaki somun, düşürmemeye dikkat edin. Düşerse bulması zor olabilir. Diğer üç tanesi cıvata şeklinde. Üçünün de boyu aynı.
Evet, şöyle yavaş yavaş oynatarak çıkıyor ama sökmeyi unuttuğum iki tane hortum kaldı. Evet, bu hortumlar da kolayca çıktı. Çok zorlanmadan şöyle artık kelebek serbest. Şuraları falan güzelce temizleyeceğiz. Bu sol taraf, şu taraf rölanti kontrolüyle alakalı bölüm. Şu siyah olan sensör gaz kelebeği pozisyon sensörü. Gaz kelebeğinin konumu ne kadar açık, ne kadar kapalı olduğunu ölçen sensör. Şimdi bunu götürüp güzelce temizleyelim. Şurası, şurası rölanti valfi. Rölanti valfi havayı buradan alır. Şu valfin açık kapalı, açık ve kapalı olması durumuna göre şuradan motora vererek rölantiyi kontrol eder. Şuradaki delikten. Burada valf burası. Bu valf şöyle aracın sıcaklığına göre valfi açar, şöyle kısıtlı bir şekilde açar, kapatır. İşte soğukken çalıştığı zaman bayağı açık olur. Isındıkça yavaşça kapatır, kısıtlar. Bu şekilde devri ayarlar. Rölanti devrini. Bu valfi de sökeceğiz. Bunu da temizleyeceğim. Bakın şurasında conta var. Görünüyor mu? Evet. Şurada conta var. Bu contaya dikkat etmemiz lazım. Bu contadan bulamam. Bunun ihtimalim çok düşük. Şu içeride pin var. Valf. Valf düzgün çalışıyor mu çalışmıyor mu? Bu elektriksel olarak kontrol edilen bir şey. Şu motor da. Burası da motor. Motor çalışmıyorsa zaten rölantiniz dengesiz olacaktır. Düzenleyemeyecektir rölantiyi. Şimdi şu contayı dikkatlice kaldıracağım. Çünkü tekrar kullanmam gereken bir conta. Ve bunun burada izi yok. Karşı tarafta karşı tarafta izi var. Burada.
Contayı dikkatlice ayırıp işlemlere devam ediyoruz. Şuraları güzelce temizleyeceğiz. Size ne denli görünebilir bilmiyorum ama ben ilk haline göre çok büyük bir fark oluştuğunu net görebiliyorum. Rölanti valfi tamam.
Şöyle buranın içinde temizleyebildiğim kadar bezle, fırçayla biraz temizledim. Bunları sıkarken aşırı sıkmayacağız. Alüminyum parça hemen kırılabiliyor. Hortumları takıyoruz. Evet, hava kutusunu, İ A T sensörünü de taktık yerine. Şimdi startı vereceğiz ama öncesinde ha, bak bir de şunu şurada külbütör havalandırması. Buradan şimdi geldik buraya. Şimdi şu sigorta kutusunu açıyoruz kapağı. beş dakika falan bekleyeceğiz. Beyni resetlesin diye. Yaklaşık bir on beş dakika kadar oldu. Takıyorum şimdi yine. Evet, kontağı açtık. İlk marşı yapıyoruz. beş dakika boyunca arabayı üç bin devirde tutacağız. Sonra beş dakika boyunca da rölantide bırakacağız. İkincide de çalışmadı. Üçüncüde bastı, çalıştı. Normaldir, olabilir. Bu kadar sensörü mensörü söktük. Kabloları, hortumları söktük. Hava filan girdi içine. Emme manifoldunun içine alkol malkol sızdı. Normaldir. Şu an bir anormal bir durum yok. Yalnız gaz pedalı bayağı yumuşak olmuş. Şimdi üç bin devirde sabit tutarak yaklaşık üç bin devir öyle söyleyelim. Bir beş dakika çalıştıracağız. Buraları hızlı çekimle geçelim.
Evet, şu an gördüğünüz gibi araba adapte olmaya çalışıyor. Devri düşüremiyor. Endişe edecek bir şey yok. Bugün biz zaten yaklaşık yüz elli iki yüz kilometre bir seyahatimiz olacak. Bu seyahatin sonunda mutlaka bunu düzeltecektir diye tahmin ediyorum. Bu beklediğim bir şeydi. Daha önce bana bununla ilgili yazan arkadaşlar da oluyordu. İşte boğaz kelebeğini söktürdüm, temizlettirdim, rölanti valfini falan söküldü. Araba ondan sonra alver yapmaya başladı. Kendi kendine devir yükseliyor, düşüyor falan diye şikayetler söyleniyor. Bu yani olması gereken, olacak şey, normal bir şey bu. Araba buna yüz yüz elli kilometre kullandıktan sonra adapte olacaktır arkadaşlar. Endişe edecek bir durum yok. Böyle beş dakika bırakıyoruz. Bakın fan açtı. Fan açınca devri iki binde sabit tutmaya başladı. Daha yüksek devir gerektiğini araba algılayabildi burada. Şu an durum gayet iyi. Gaz pedalı da çok yumuşak oldu. Tabii şu alver meselesinden kurtulana kadar biraz can sıkıcı olacağı benziyor. Bekleyip göreceğiz. Bu arada rölantide beklerken şu E P S ışığının yandığını herkes fark etmiştir. Bu gayet doğal. Rölantide beklediğiniz sürece araba zaten E P S ışığını yakar. E P S'yi devre dışı bırakıyor araba. Bu arabanın doğal bir süreci yani. Araba rölantide kendi halinde çalıştığı zaman E P S'yi devreden çıkarır arkadaşlar. Şimdi bir tur atacağım, geleceğim, bakalım durum ne olacak. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir birkaç kilometre seyahat ettim arabayla ve şu an düzeldi. Araba tahmin ettiğimden daha çabuk adapte oldu yeni boğazına. Ya ve arabanın çekişi değişti. Hakikaten değişti. Daha güçlü oldu. Titreşim yok oldu. Direksiyon normalde böyle L P G'deyken rölantide titriyordu. L P G'deyiz şu anda. Titreme yok oldu. Bakın ayna şöyle titrerdi yani. Titreme mitreme kalmadı. Yani şu an bu titreşimler yok oldu. Güzel oldu ya. Vallahi gerekiyormuş yani. Ben biraz keyfine yapar gibi yaptım ama gerekiyormuş. Başarılı bir işlem oldu. Bakın adaptasyonu da bitti yani. Bakın rölanti şu anda düzeldi. Kilometreyi de bakın. yüz seksen bir bin yedi yüz doksan yedi miydi? Kaçtı? İşte üç beş kilometre falan yol yapmışım. Öyle bir tur attım geldim. Yüksek devirlere çıktım. Düşük devirlerde kullandım. Yolda bir ara bir boşa attım. Dalgalanıyor mu diye bir baktım. Düzelmişti yani. Hemen kısa bir sürede adapte oldu. İşlem bu kadar. Yani yine de videoyu bu yüz iki yüz kilometrelik seyahatimi yaptıktan sonra bitireceğim. Onunla ilgili sonuçları da değerleri de sizinle paylaştıktan sonra. Sadece evliler izlesin bu kısmı. Bekarların izlemesine gerek yok. Burası temizlikle alakalı olacak. İşlemleri bitirdikten sonra lavaboyu o berbat halde bırakmak istemezsiniz.
Ee, yani bekarları da ilgilendiriyor tabii ama bekarlar için çok elzem değil. Evliler için özellikle yengeyle papaz olmak istemiyorsanız. Burayı temizlerken de arkadaşlar bir toz deterjan, iki yağ çöz kullandım. Bayağı bakın tertemiz oldu, her yere sıçramıştı falan. Yerleri zaten silince geçiyor ama buraları da böyle tertemiz gıcır gıcır çıkardık. Yine o temizlik fırçam var diye onlarla işte çıkmayan yerleri falan temizledim. Ve kaliteli bir süngerle bezle iyice ovalayarak tertemiz ettik. Evet, dünkü işlemlerden sonra ve bahsettiğim seyahati yaptıktan sonra tekrar bir değerlendirme yapıyoruz. yüz seksen bir bin dokuz yüz otuz iki kilometre olmuşuz. yüz seksen iki bine ramak kaldı. Arabanın şu anda tepkisi çok iyi. Titreşim yok, rölantide dalgalanma, titreme vesaire hiçbir şey yok. Gaz tepkisi bayağı iyi oldu. Mesela araba D'ye attığımda önceden atılamıyordu. Şimdi daha rahat atılıyor. Şu an el frenini de çektik. Rölanti bu şekilde. Titreşim vesaire yok. Şöyle direksiyonda elim görünmüyor ama direksiyonda önceden şöyle baya baya titrerdi yani. Ayna titrerdi. Yine aynada ufak da olsa bir titreme bile yok. Her şey gayet yolunda. Dediğim gibi videonun başında da söylemiştim. Biraz keyfe keder yaptım bu işlemi ama gerçekten gerekiyormuş. Eğer sizin de böyle şikayetleriniz varsa, işte rölantide titreme, aracın geç gaz yemesi vesaire gibi veya performansta düşüklük falan hissediyorsanız, aracınızın kilometresi özellikle de yüksekse bu boğaz kelebeğini söküp rölanti valfi ile birlikte temizlik işlemi yapabilirsiniz. Adaptasyonda gördünüz işte, kendiniz şahit oldunuz. Bu kadar basit. Ben de ilk defa böyle bir işlem yaptım. Hep tavsiyede bulunuyordum soranlara böyle yapmanız gerekiyor diye. Ve sonuçlarını da duyuyordum ama canlı canlı ilk defa ben yapmış oldum. Boğaz kelebeği temizliğini de hayatımda ilk defa zaten bu videoda yaptığım şekilde ilk defa yapmış oldum. Ama ilk demek yani gözünüzü korkutmaya gerek yok. El beceriniz, alet edevatınız yerindeyse varsa sorun etmeyin, korkmayın, yapın gitsin. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Hepinize keyifli sürüşler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar esen kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın efendim.